Evet, Arizona Sunshine e, iki V R oyunumuzu oyunumuzun ilk bölümünü çekeceğiz şimdi. Ben bunun e, birinci bölümünü birinci bölümü nereden çıktı ya? Birinci oyununu oynamıştım. O zamanlar bir kayıt yapmadığım için tabii onun şeyi yok ama ikincisiyle devam edeceğiz. Hikayesi olarak devam ama yapacak bir şey yok yani. Şimdi bire de baştan başlayıp oynayıp bitirmek istemedim açıkçası. Görüntü birazdan size gelecektir. Ben de aldığımdan beri videosunu çekeceğim diye hiç oynamadım bunu. İlk defa beraber göreceğiz. Birinci oyunu bayağı keyifliydi. Ne diyor? Kemerini ayarla diyor. Ayarlı gibi zaten. Silahları kalibre et. Elimizde şöyle dursun işte. Evet. Camping, single player, yeni oyun. Bunlar deneme şeyleri yapmıştım ben kayıt için. Zorluk modunu hikaye, Adventure, Survival, Apocalypse olarak dörde ayırmışlar. Survival'la Ap- Apocalypse zaten adı da üstünde bayağı bir zor. Dur. Survival'da da açıkçası uğraşmak istemiyorum. Şimdi oyunun zorluğunu da çok bilmiyorum. Nasıl gider. Adventure iyidir yani. Zaten amacımız keyif alıp oynayıp bitirmek. Bir challenge yapmıyoruz. <clears throat>
Oh, dang. I really tied one on last night. Oh, oh, my head.
Ee, geçen gece fazla kaçırdığım gibi şeyler diyor.
Oh,
Başı ağrıyor.
I am parched. Oh,
Susamışız. Niye <clears throat> yürüyemiyoruz?
oh, I'm thirsty.
Hmm.
All right. I put a cigarette out in that one.
Ha, susadık hesabı.
Oh, oh, it smells like hot burps in here.
Bunu aldık. Ha, yürüyor şimdi.
I need some air.
Ee, içmiyor ki. Boş lan bu.
<coughs> Nasıl yanıyor bu? Hmm. Oh. Sön. Ee, varmış buralarda. Lan ne yaptık? Kemeri çok mu öne aldık? Direkt iç, içine aldık. Oo. Ganimet. Nasıl açılmıyor mu bu? Bunlar alınacak malzemeler galiba. Aynen. Yemek. Alınıyor mu? Alınmıyor. Sigarayı düşürdük. Neyse. <coughs> Çıkalım.
Why the hell did I lock this? Where did I put the key?
Ne? Bunu niye kilitlemişim ki falan filan dedi. Hayda. Anahtar. Fırına mı koyduk? Ne aldık lan buradan? Bunu da aldı. Yine ne olduğunu göremedim. Anahtar, anahtar. Anahtar. Burayı açmış mıydık? Anahtar. <laughs> Anahtar nerede oğlum? Hmm, burada mı açılıyormuş?
Oh, sure. Key's in the fridge. I guess that made sense after fifty beers.
Ne tabii anahtarı buraya koymuşuzdur. Bilmem kaç biradan sonra. Diyor. Rotate çevir. Hadi bakalım.
Well, there's a metaphor.
<coughs>
Hey, Fred.
İyi ki demişiz. Kapıya bak anasını satayım.
Fancy seeing you here.
Fred.
Wow. I never tire of being tired of that view. Not the worst I've seen, but definitely not the best.
Mouth mouth to heal. Ee, ağzı nerede oğlum bu adamın? Niye doğru düzgün yemiyor lan bu?
Hmm. What's the worst that could happen?
<laughs> Bunu yemem oğlum. Dağılıyordur. Mekan yapmışız buraya. Gun.
Shoot all targets. Mükemmel gez göz arpacık şeyimle, nişancılığımla kurşun bitti. Heh.
Yippee.
Aynen. Oo, burada kapalı biri var.
Good.
Ne oluyor lan? Aha.
You know, Fred, last night, I finally woke up the courage to try and dig myself out of here.
<coughs> Bu adam, bizim adam birinci oyunda da bütün zombilere Fred diyordu. Hepsi yani isim takmış Fred diye.
Permanently.
Ulan her biri Fred.
But it didn't work.
Bizim için.
I still woke up.
Hı.
Still stuck with you.
Ne diyor lan? Hala seninle burada sıkıştım gibi bir şeyler söylüyor.
I got a gun.
Silahım var.
Maybe it's time I tried the direct approach, huh?
Bir şey yapma zamanım gelmiştir de anlamadım.
Oh, sure, Fred. Walk away.
Sure Fred. O tarafa doğru git. Aha. İyi.
Holy shit.
Aa, kesin üstünüze düşecek.
Hey! Hey! Over here! Hey! Down here!
Siktir.
Hey! Freddy! Fuck! Oh! I gotta get over there! I gotta get over there!
Oraya geliyorum, oraya geliyorum falan. Heyecanlandık niye? Biz zaten insanlar kurtarmıştı birinci oyunun sonunda aslında. Biz niye yalnız kaldık da insan gördük diye seviniyoruz? Anlamadım. Oraya geliyorum da nereden geliyorum oraya? Aha. Düştü. Hii! Kaç tane zombi varmış lan onun üstünde? Ee. Aynen koşma hala bu. Arabalarda. Siktir.
Don't try to stop me, Fred. That chopper's got my name on it.
Beni durdurmak için çalışma Fred. Ne dedi okuyamadım. O bunlara... Siktir. Ne kadar range'den vurdu öyle ya. Bunlar ne olmuş oğlum? Bunlar mutasyon geçmiş. Böyle zombi yoktu önceden sanki. Sivilceleri çıkmış anasını satayım. O şarjör. Magazin. Aha. Yemek. Sağlığımız olur mu? Sağlığımız yüz. Tam yemeğe gerek yok. Ne var? Şş, magazin. Magazinler.
You gotta get that shutter open.
Pool. Siktir. Bir şey fırlamasın.
All right, let's see what we got here.
Ha, fener açıldı lan. Çok iyi.
Glue. Yapıştıracakmışız. Eee. <coughs> Hasta hasta da. Bu ne? Look.
Ah, oh, it's funny what we used to care about.
Ne? Celebrity Feet Pics. Ne? Kutlama fotoğrafları gibi bir şey diyor. Ne yapıyoruz? Bunu alıyor muyuz? Almıyor ki. Aha.
Okay, better stay out of my way now, Fred.
İkinci silahımız. Bizim eleman böyle şey tarzda, biraz Deadpool karakteri vari. Böyle espritüel falan sürekli konuşan bir karakter. Ha. Oğlum bir şey fırlayacak kesin üstümüze ha. Hmm, sikiyim. Zombi sandım. Bunlar ne? Ne burada? Şapka. Alınıyor. Aynen alınıyor. Evet taktı. Yere düşmedi mi? Yok, takmış. Bu ne? Alınmıyor. Buralarda bir şey yok. <coughs> Ne alkol aldık. Magazin. Buralardan kesin yine zombi fırlar. Var mı burada bir şey? Evet. Magazin. <coughs> Magazin. Magazin. Oh, bayağı kurşun oldu, güzel. Hı. Bunlarla bir şey craftlayacağız herhalde. Ay, her, birazdan atlayacak herhalde bir şey üstümüze. Bu ne? Geldik galiba helikopterin oraya. Şunları toplayalım da önce.
I'm getting up to that chopper, Fred. You better believe it.
Şunu da aldık. Aha. Burada var. Ee, alamıyorum. Uzanamıyorum. Aa, uzandım. Dayan kardeşim, geldim. Ne yapacağız bunların hepsini? Çift silah. John Wick. Oo, kuyruğu düştü. Öldürmeye gerek kalmadı.
Move, Freddy. I'm saving. Freddy, leave him alone up there.
Ne oluyor lan? Ses geliyor arkamdan.
Oraya çıkacağız. Ha, siktir.
Don't worry! Your, your new best friend's on his way!
Endişelenme.
<laughs> That's me!
Ne best friend?
Oh, I'm almost there.
Yeni en iyi arkadaşın geliyor gibi şeyler diyor.
Hold on!
Dayan. Başka ne?
Stop trying to slow me down, Fred! I gotta find another way up. Hang on! What's that, Fred? You think I can't hit those targets from here?
Siktir. Lan kurşun bitti.
Fuck you, Freddy. Just watch me.
Lan niye ölmüyor bu? Sivilcesini mi patlatacağız acaba? Şunun da kurşunu bitti bu arada. Ne diyor? Magazinini çıkart buradan al falan diyor. Bunları yaptık, yeni mi örtüyorsun gerizekalı? K climb. Niye harfler bozuk lan, öyle kare mare çıkıyor? Tırmanacağız. Oh. Magazin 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 magazin.
All right.
Siktir.
Everybody be cool down there.
Herkes bir sakin olsun orada bakalım. Ne yapıyorsunuz oğlum? Birbirlerini tokatlıyorlar. Oh. Shit. Aptal zombiler.
Contact. Here I come.
Checkpoint reached. Aa, autosave. Güzel. İnsan mı lan o? Ölü mü? Zombi. Aha. Vallahi alınıyor. Oo. Tamam oğlum, silahımı buldum.
No! Freddy! Fucking you fucking asshole!
Siktir. Adamı you fucking asshole.
Don't! No!
Öldürdünüz lan adamı. Tamam.
Maybe that was a little excessive. I just want one human being, Fred!
Senin de.
Is that too much to ask for? Just one fucking human being! One!
Amına kodumun.
What you got on your wrist there, guy?
Aa, kırıldı lan.
Huh?
Pala.
Believe me when I tell you, gentlemen, we can solve this problem one
Gel bakalım. O şapkasından vurdum lan. Şapkasını uçurdum.
zero.
Tipe bak oğlum, bunlar ne olmuş bunlara?
Patient zero.
Ölmüyorlar lan.
Genetic code is vital to the process.
Bu ne?
No way. They're trying to make a vaccine.
A gas station out off the twenty-third. The cashier, Travis Smith.
Okuyamadım ki.
You need to get over there and find him.
Ay, ellerimi de ağzıma soktum, kanlı kanlı.
Holy shit, Fred. Your buddies are looking for Freddy number one, patient zero.
Freddy number one mı? Bir numaralı Freddy mi?
Wait. <gasps> Wait.
İlk zombi mi arıyorlarmış?
If I find patient zero first, then
Ananı sikeyim, ödüm koptu ya.
Bir saniye diyor.
They'll find me.
Eğer şey bulursa diyor. İlk zombiyi ben bulursam diyor. Ne oluyor lan?
Hey.
Oy.
Hey, little man.
Lan inşallah zombi değilsindir ha.
Wow, I, I, I didn't know you were back there.
O arkada olduğunu bilmiyordum dostum, gel diyor. Gel.
I won't bite if you don't.
Gel. Aha seviliyor lan.
Hey there. Nice to meet you, little guy.
Tanıştığıma memnun oldum küçük dostum.
Be friends?
Arkadaş olalım mı?
Okay, what can I tempt you out with? Hmm. How about this?
Aha.
Hmm? You wanna play fetch?
Oynuyor mu? Aha takip ediyor lan. Koş. Aha. Vallahi oynuyor lan.
Go get it.
Çok iyi. Git getir. Ha şey diyordu. Bir numaralı diyor zombi onlardan önce ben bulursam onlar da beni bulur. De niye bulunmaya meraklıyız onu anlamadım. Birinci oyunda zaten bizi bulmuşlardı.
Nice work, buddy. Ooh, that's a good name for you.
Uuu. Oynayacak mı? Oynayacak mı? Ha? Ha?
Buddy.
Ha? Al.
<laughs> You like it? Okay, buddy it is. <laughs> Hot diggity dog. <laughs> Okay, so, uh, uh, your dead friend there sounds like he was looking for patient zero, so I figure if we find them first, then the military are gonna come find us.
Diggity dog. Üstüne koyduk lan. Arkadaşım da bir numara zombi bulmak istiyormuş falan.
Yeah, and that, my furry little friend, is how we get rescued.
Biz onu bulacağız, onlar da bizi bulacak gibi şeyler söylüyor. <coughs> Benimle gelmek ister misin diyor.
Mm-hmm. You wanna come? You wanna go? Ah, I knew you were gonna say that. Okay, okay, let's go. Let's go, buddy.
Okey okey. Şurada magazin varmış. Zombi pisliğiyle kafama takmam. Bunları da aldık. Var mı etrafta başka bir şey? Ne oldu lan? Aha! Dur lan. Ne yaptın oğlum? Siktir.
Damn, buddy.
Ha siktir.
I'm glad you're on my side. Holy shit.
Zombiye saldırıyor oğlum köpek. Çok iyi lan. Ulan inşallah hep bu köpek bizimle kalıyordur ha. Anasını.
Buddy for the win.
Bayağı parçaladı. İçinden geçti. Çok iyi oğlum. Aha. Ne diyor? Press to give buddy an order. Neye basacağız? Aa.
Okay, go.
Köpeğe emir veriyoruz oğlum. Oo. Tamam oğlum. Çok iyi olmuş bu.
Bite him.
Tamam bu niye bu ne? Sen onu niye? Bu niye?
Get him.
Neyse yeme. Sen onu ye. Kurşunu bitti zaten bunun.
Whoa, buddy.
Oğlum yesene şunu.
Over there.
Öldüremedim bir şeyi. Bak burada git şunu saldır.
Go, get him, boy.
Git. Ulan Ben Efsaneyim dizisindeki gibi köpeğimiz sonradan zombi olmaz inşallah.
You okay, Hey, little buddy. Good dog.
İyi köpek. Aferin sana. Gel. Aferin sana.
Just between you and me, I kinda hope your real owners are dead so we can mm, be together forever.
Sonsuza kadar hepsini bilmem bir şey yapacağız. Mahvedeceğiz. Ne var ne? Gel. Biz feneri istediğimiz zaman yakamıyor muyuz ya? Sen şuna bir saldır bakayım.
Get him, buddy.
Yakala da dostum. Oğlum bu köpek olayı çok iyi olmuş ama ha. Aha.
Way to go, buddy.
Var mı burada kurşun? Yok. Şurada var. Şu uyuyor mu?
Bite him.
Isır. <laughs> Çok iyi. Bayıldım buna.
What a good dog.
Muada dukka duk ay duk ne ya? Good dog diyecektim. Aha yiyor adamı. Sen de git onu ye lan.
Get him, boy.
Tut. Tut oğlum. Zombi zombi mi yiyormuş?
Who's a good little dog?
Beynini patlatalım da. Etrafta bir şeyleri yiyor ama neyse, aşağıda bir şey var mı? Yok. Tutsana oğlum, ne yapıyorsun?
Sick 'em, boy.
Siktir. Bunu ısır.
What a good dog.
Lan. Hadi oğlum, illa emir vereceğim, saldır ya. Çember takıyor önce. Sonra sakın kalkmasına izin verme.
Very good boy. Sick 'em, boy.
Canım seksene düşmüş. Bunun şarjörü ne alemde? Bu da bitti.
Okay, that's it.
Bunu da dolduralım da hazır olsun. Şeyleri çok kısıt düşük ya. Mermi kapasiteleri. Hoş olmuyor. Neye ölüyorsun lan? Ha.
Go bite him.
Sen öldür onu. Mermi harcamayalım.
Good dog, buddy!
Metal.
Hey, little dog. You wanna play fetch the key?
Ee, bakıyorum işte. Ne istiyorsun? Şimdi. Hadi canım. Aa, top. Onu oraya atarken onu mu getirteceğiz?
Go!
Hı. Yürüttürebiliyoruz. De bakıyorum buna da ne istiyor anlamadım. Yani topu ver bakayım. Oraya mı atacağım?
Go, fetch!
<laughs> Siktir.
Get it, buddy!
Ben anlamadım ki. Ha, topla alakası yok. Onu da şey yapıyorsun. Getirtirebiliyorsun.
You know, buddy, I think this is the beginning of a beautiful friendship.
Çünkü biliyor musun dostum, bu çok güzel bir arkadaşlığın başlangıcı gibi gözüküyor.
Way to go, buddy!
Anahtarı getirttirdik ya. Çok akıllı köpek anasını satayım. Topun nerede bu arada? <coughs> Buddy topun nerede lan? Buradaydı. Neyse. Şuna niye look dedi onu anlamadım.
Can't believe people thought this shit would work.